Temizlik takıntısıyla tanınan Kadir Ezildi ile eşi Gamze Türkmen'in film galasında birlikte verdiği pozlar magazin kulislerini hareketlendirdi. Günlerce konuşulan nişan ve düğün sürecinin ardından ilk kez bu kadar net konuşan çift, evliliklerine dair sözleriyle merakı artırdı. Kameralar önünde sergilenen uyum, perde arkasındaki kuralları da beraberinde getirdi. Temizlik Avcıları ve En Hamarat Benim programlarıyla geniş bir izleyici kitlesine ulaşan Kadir Ezildi, Gamze Türkmen'le yaptığı evlilikle özel hayatını da göz önüne taşıdı. Nişan ve düğün hazırlıkları için ciddi harcamalar yaptığını açıklayan Ezildi, bu süreçte magazin gündeminden düşmedi ve her detayıyla tartışma yarattı. Film galasında muhabirlerin sorularını yanıtlayan Kadir Ezildi, evliliğin düzenini açık sözlülükle anlattı. Ev içinde kuralların net olduğunu, rutinlerin arttığını ve evi paylaşmanın kendisi için zorlayıcı olabildiğini söyledi. Buna rağmen karşılıklı anlayışla ilerlediklerini vurguladı ve uyumun temel şart olduğunu dile getirdi. Gamze Türkmen ise temizlik işlerini büyük ölçüde eşine bıraktığını söyleyerek gülümsetti. Bu rahat tavır, çiftin arasındaki dengeyi gözler önüne serdi. Davetten yayılan görüntüler kısa sürede sosyal medyada dolaşıma girdi ve Ezildi çiftinin evlilik modeli yeniden tartışma konusu oldu. Ortaya çıkan tablo, Kadir Ezildi ile Gamze Türkmen'in ilişkisini net kurallar ve karşılıklı anlayış üzerine kurduğunu gösterdi. Magazin dünyasında sık rastlanan süslü açıklamaların aksine bu açıklamalar evliliğin zahmetsiz değil, emek isteyen bir ortaklık olduğunu açıkça ortaya koydu.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.